Evet arkadaşlar, People Playground geldiğinden beri hiç doğru düzgün video çekemedim. O yüzden doğru düzgün video çekiyorum bugün. Aferin bana, aferin bana. Neyse, çok oyalanmadan geçelim arkadaşlar. Yeni güncelleme gelmiş bu ara. Tüt tüt. Boş ver şimdi. Az önce ne yaşandı lan? Neyse boş ver ya. Yeni şey gelmiş işte benle. Neden hiç? He, zombicik. Selamünaleyküm. Sen nasıl sıkışmayı becerdin? Ya bak. Çaldı ya. Çaldı ya arkadaşlar, çaldı ya, çaldı ya. Bak ben iyi oynarım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu oyunu kötü oynarım. Me mama monkey monkey. Yürü ya. Hem de pır bıraktım. Üstümdeki şey gözükmüyormuştum. Oh tamam. Bu iyi, bu iyi. Çık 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 çık. Bir şey alacağım ben. Bir şey. Benim çok özel bir şey almam lazım arkadaşlar. Lan. Oha. Ne ara bu görevi yaptım? Bir şey değil mi şu an arkadaşlar, kendi halimdeyim. Vallahi sizi unuttum gittim ya. Ben kötü birisiyim. Sizi asla unutamam. Evcil hayvan mı o? <gasps> Ama skin şey. <gasps> Buna abi, buna ulaşmam lazım. Buna ulaşmam lazım. Güzel bir sandığa benziyor abi. Abi alacağız. Alacağız, alacağız. Puh, puh, sana puh. Ya çok kötü bir şey çıktı ya arkadaşlar ya. Of ya. Sinirim bozuldu ya. Ya direkt oyuna gireceğim ya. Yeni harita gelmemiş ya. Of ya, senin gibi harita gelmezliğini ya. Vallahi çok güzel haritalar var ama en sevdiğim harita bu ama en zor harita da o. Atölyede öyle. Speedrun yaptım lan. Çok kötü bir insanımdır bak. Bak sana ayartma veriyorum. Bak kör ediyorum. Bak bak benim şeylerimi çalma çocuk.
Al. Ya. Ya benim yani. Aa. 97 tane mi ya? Oo, değerli taşla veriyorum. Değerli taş işte ne işime yarayacak oğlum? Hayır. Sen bana buradan mı sıkıyordun? Yürü git, yürü git. Aa, bak ben bu oyunu çok iyi oynuyordum. Nasıl bu kadar düştüm ya? Ya nasıl bu kadar oldum ya? Allah delireceğim, Allah delireceğim, Allah delireceğim, Allah delireceğim, Allah delireceğim ya. Uf, ya müziğine de başlayacağım şimdi ya. Ya başlat hadi ya. Alt tarafı video çekeceğiz ya. Ben boş yere birine banlıyorum. Adamları boşuna banladım. <laughs> Abi şu ev çok iyi abi. Abi ben bu evi yağmalayacağım. Bu ev çok iyi abi. Yağmala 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 yağmala. Ça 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 lan. Atla lan. Of. 3 kişiyiz. Keşke 4 kişi olaydık. Lan gir gir. Atlasana lan. Dolandırıldım. Vallahi dolandırıldım. Dolandırıldım. Abi sesler. Yok benim abi. Abi benim biri. Benden biri. Lan! What the? Hell? Abi yardım yardım yardım. Abi adamın silahı var, alsana. Lan alsana. Abi çok iyi adam ya. Abi çok iyi silah. Lan çabuk al, kaybolabilir.